Buca Uluslararası Bilim Yaz Kampı'na davet etmenin heyecanını yaşıyoruz. Etkinliğimiz
In particular the Expo Sciences, which take place every year and have like regional exhibitions. The international aspect, I think, was already mentioned by Ümit before. We have the point of view of sharing their interest. I think today the camp is only starting. You have a full program of activities.
Buca Belediyesi olarak bilimsel araştırma ve sanat ruhunu dünyaya yaymak amacıyla düzenlenen çalışmalara büyük önem veriyoruz. Bağımsız bir gençlik kuruluşu olan MİLSET, Avrupa'nın hayata geçirdiği uluslararası projelerden biri olan Bilim Yaz Kampı her yıl farklı ülkelerde gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin bu yıl ilk defa gerçekleştirilen Uluslararası Bilimsel Yaz Kampı'nın Buca'nın bilim üssü olan Buca Belediyesi Bilim Sanat Merkezi'nde ev sahipliği yapmaktan ayrıca onur ve gurur duyuyoruz. 13 ülkeden gençlerimiz teorik dersler, uygulama dersleri, laboratuvar çalışmaları ve kültürel etkinliklere katılacak. Bilim Yaz Kampı sürecince verilecek eğitimler Tınaztepe Üniversitesi'nde gerçekleştirilecektir. Bu kampın geleceğe umutla bakmamızı sağlayan genç ve bilim insanlarının yetişmesine öncülük edeceğine inanıyoruz. Değerli katılımcılar, Buca Belediyesi olarak önemli projelere destek vermeye her zaman devam edeceğiz. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bu duygu ve düşüncelerimle sözlerime son verirken hepinize başarılar diliyorum. Hoş geldiniz.
Thank you.